A101'den alınan SYM Xpro Cargo'yu az önce teslim aldım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bu metal çıkarılıp arkaya ek koltuk koyulabiliyor. Koltuğu gayet yumuşak ve rahat. Ben beğendim. Göstergeler şöyle. Burada selektör tuşu var. Uzun kısa. Kornamız burada. Marş tuşu. Şöyle sele altı biraz küçük. Şu şekilde açıp gösterelim. Sele altı bayağı küçük. İçerisinden şöyle bir tornavida ve anahtar çıkıyor. Buraya pek bir şey sığmaz. Şurada bir kilit var. En önemli noktası bu. Unlock kısmındayken çalışıyor. Lock kısmını aldığınızda, kapattığınızda anahtar takılıp marşa basılsa dahi çalıştırılmıyor. Böyle bir güvenlik önlemi var. Benzin kapağı güzel, metalik. Bu şekilde kaldırıp açıyorsunuz. Benzin kapağı çok şık. Motorun şöyle sesini de bir dinletelim. Frene bastım. Biraz gaz verelim. Buralar plastik ama kaliteli bir plastik. Yan takozlar var. Aynaların görüş açısı güzel. Kendileri biraz böyle pek şık değil ama gösterim çok güzel. İlk izlenimlerim gayet olumlu.